Değerli dostlar, Ünallar Hidrolik'in sunduğu Milas Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimize devam ediyoruz efendim. Nazilli'den katılan firmamız Karia Gübre ve İsmail Güler beyefendi yanımızda. İsmail Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Karia Gübre'yi tanıyalım, İsmail Güler'i tanıyalım.
Evet.
Kaç yıldır sektörde, ürün gamımızda neler var, yelpazede neler var sizlerden dinleyelim.
Yaklaşık 10 yıldır bu sektördeyiz. Zaten yani Köy TV'de de yabancı değiliz. Özellikle borlu ürünle isim yaptık. Yanında tabii mecbur kullanması gereken ürünlere de ihtiyaç duyuldu. İşte bakırlı gübre olsun, çiçek tutturucu olsun. Zehirimiz var. Yeni çıkan bir ürünümüz şöyle. Pamuklu bir kırmızı örümcek gibi. Demirimiz var. Ayrıca herhangi bir sararmaya karşı bitkilerdeki hani sıkıntıları savmak için yaptığımız yeni ürünlerimiz var.
Evet, maşallah ürün gamınız bayağı çok.
Evet.
Bir de bunların da tabii kendi işlerinde litrelenmesi de var. 20 litrelikler, 10 litrelikler, 5 litrelikler. Yelpaze bayağı çok.
Şimdi genelde hani müşterilerin ağaç sayıları aynı olmadığı için hani 1 litrelik, 5 litrelik, 10 litrelik ve 20 litrelik şeklinde ürünlerimiz var. Burası da Milas, Aydın'a yakın bir bölge. Burada da zeytin bölgesi olduğu için özellikle zeytinde de çok iddialı bir ürünlerimiz olduğu için buraya katılma gereği duyduk. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. İlk günümüz fuarın.
İnşallah İsmail Bey. Şimdi zeytin de öyle bir enteresan ürün ki yıllarca biliyorsunuz cevizde işte su verme, gübre verme, budama yapmana gerek yok gibi şeyden kalma, eskiden kalma konuşulan konular vardı.
Evet. Evet.
Zeytinde de bu bir nebze aynıydı.
Evet.
Fakat zeytinde de onun da bir bitki olduğunu insanımız, üreticimiz hatırlayınca budama önemli hale geldi.
Evet.
Gübreleme, sulama çok önemli hale geldi. Siz işin içindesiniz. Zeytinde hangi dönemler, hangi gübreler kullanılmalı? Bunları da sizlerden dinleyelim efendim.
Şimdi bizim bor çinkolu özel bir ürünümüz var. Hatta gübreden ziyade hani biyostimülat formunda, yani hem strese hem çiçek tutturmaya, köke, sürgüne ve özellikle hastalıklara karşı dayanıklılığını artıran izelement içerisinde barındıran çok özel bir borlu ürünümüz var. Bu ürün sayesinde bitki dediğiniz gibi eskiden gelen bir gelenek olarak zeytin bir sene verir bir sene vermez. Öyle bir şey yok. Bitkinin istediği her şeyi bu gübre sayesinde alabildiği için her yıl verimi iddia ediyoruz. Tabii bu sadece gübreyle de olacak bir şey değil. Doğru budama, doğru toplama, hasat, bunlar da çok önemli. Ama Biz ihtiyacı olan besin elementlerini bizim gübreden almasını sağlayabiliyoruz. Hasat sonrası, çiçek öncesi ve çiçek sonrası besleme ürünümüzü, Şubat başı ve çiçeğe yakın dönemlerde de bakırlı ürünümüzü koruma amaçlı kullanmalarını tavsiye ediyoruz.
Yani şu dönem şu anda birçok üreticimiz budamayı yaptı veya yapıyor.
Tam zamanı. Evet.
Bundan sonra bakırlıyı mı kullanmaları gerekiyor?
Evet, şu anda bakırlı sahil bölgelerinde artık geç kalmak üzere ama biraz daha soğuk geçen, iklimi geçen yerlerde hala daha kullanabilirler. Daha sonra da çiçek öncesi ve sonrası mutlaka kullanmamız gerekiyor. Çiçek öncesi kullandığımızda çiçeği tutturacak. Diğer saçma tanesi gibi olduğunda zeytinlerimiz bu sefer de hem meyve iriliğini, meyve tutmasını, meyve dökülmesini engelleyecek hem de ağacı önümüzdeki seneye hazırlayacak. Yani sürgün verdirerek ertesi yıla hazırlık yapmış olacak. Sulanan arazilerde bir iki tekrar daha yapabilirler. Zaten ürünü kullandıktan 10-15 gün içerisinde ağaç kendini ben bu gübreyi aldım diyecek. Kendini gösterecek. <laughs> Yani bu şekilde etrafta görenler de bizim ürünü kullanmak isteyecektir.
İnşallah zaten en büyük reklam kullanıcılar diyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Fuar beklentilerimiz nasıl İsmail Bey?
Fuar amacımız hani parakende satıştan ziyade hani burada kendimizi ispatlamaktı. Ama burada da fuara özel fiyatlarla satışımız var.
Evet, zaten Milas zeytinin menbaı bir yer.
Evet, evet.
İnşallah burada da güzel sonuçlar alırsınız.
Evet, inşallah. İnşallah beklentimiz o yönde.
İnşallah efendim. İyi çalışmalar diliyoruz. İyi fuarlar.
Ben teşekkür ederim.
Katıldığınız için teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
İyi çalışmalar.
Çok sağ olun. Evet değerli dostlar, Karya Gübre ve İsmail Güler beyefendi ile beraberdik efendim. Kendilerine başarılı bir fuar geçirmelerini diliyoruz. Özellikle zeytinde yapmış oldukları çalışmalar konusunda da kendilerine mutlaka ulaşın diye bizler de acizane tavsiyemizdir. Ve stand ziyaretlerimiz Ünallar Hidrolik sponsorluğunda 16. düzenlenen Milas Tarım Fuarı'nda devam ediyor efendim.